الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى.
Kuşluk vaktine ve sükûna erdiğinde geceye yemin ederim ki, Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın.
ألم يجدك يتيما فآوى.
O seni yetim bulup barındırmadı mı?
ووجدك ضالا فهدى.
Şaşırmış bulup da yol göstermedi mi?
ووجدك عائلا فأغنى.
Seni fakir bulup zengin etmedi mi?
فأما اليتيم فلا تقهر.
Öyleyse yetimi sakın ezme.
وأما السائل فلا تنهر.
El açıp isteyeni de sakın azarlama.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an.